Hayırdır be Melekşe?
Muharrem Bey, azıcık para versene. Pazara gidip öteberi alacağım be.
Vallahi 5 kuruş yoktur be Melekşe. Bak nerede? Tam takır kuru bakır. Faturalara gitti para. Peki sen çiçekten kazanmaz mısın?
Ya çiçek iş çok bozuk gider. Bu ayı nasıl çıkaracağız bilemem yani ha.
Bu kim be?
Hı? Maşallah. Herife bak be. Herif değil, yürüyen artist posteri mübarek ha.
Affedersiniz. Ben aşağıda yolun karşısındaki villada oturuyorum. Evime bir yardımcı almak istiyordum da... acaba şu ilanı kahvenin camına asabilir miyim?
Tabii buyurun.
Sağ olun.
Ay, ay yok hiç boşuna yapıştırma aslanım. Aradığın yardımcıyı buldun işte. Her bir şey gelir elime. Bak temizlik yaparım, çamaşır yıkarım, yemek pişiririm, ütü yaparım.
Aa, çok güzel.
Bir dakika, bir dakika. Nereden çıktı bu iş Melekşe?
Aman be Muharrem, paraya ihtiyacımız yok mu? Allah baba ayağımıza iş göndermiş. Geri mi tepeceğiz?
Geri tepsek iş fena olmaz aslında.
Siz ayda kaç para vereceksiniz?
Aylık 750 milyon vereceğim.
Ha oldu iş. Ha oldu iş.
İyi o zaman bugün boş bir vaktinizde gelip evi görün isterseniz.
Tamam tamam gelirim. Ha, iyi günler.
İyi günler.
Melekşe. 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 Melekşe.
Hı?
Hiç kusura bakma, bu iş olmaz, müsaade etmem.
Muharrem bana bak. Herif yakışıklı diye kıskanır mısın sen yoksa?
Ne alakası var ya? O zibidiyi mi kıskanacağım? Peh, yok daha neler.
İyi madem kıskanmazsın o vakit çalışmamda hiçbir sakınca yoktur. Ha? Bu ay nasıl çıkarırız yoksa? Haydi canım görüşürüz.
Hayrola Muharrem abi, niye sinirlisin bu kadar?
Gel gel içeride anlatayım. Kuduracağım be Selim. Melekşe bir adamın yanında çalışmaya başlayacak.
Niye kuduruyorsun abi? Bu devirde iş bulmak kolay mı?
Selim, adam dediysem senin benim gibi adam değil. Çok yakışıklı. Ben diyeyim Brad Pitt, sen de Tom Cruise. O derece yakışıklı. E kıskanırım haliyle.
O zaman gönderme abi.
Onu derim ya ben de. Ne yapıp edip Melekşe'nin işe gitmesine mani olmam lazım.
Yeter be adam, hapşırdığın yeter. Git evinde yat. Bütün kahveye nezle bulaştırdım be.
Hakikaten ha. Ya şu hastalığı bulaştırmadığın adam kalmadı kardeşim ya. Ya hastalığı bize bulaştırınca ilaç şirketlerinden yüzde mi alıyorsun? Ne yapıyorsun şipşak ya?
Çok fenaymış bu grip abi ya. Kolumu kaldıracak halim yok ya.
Menekşe'yi işe göndermemenin yolunu buldum Muharrem abi.
Buldun mu? Nedir?
Yanlışım varsa düzelt Muharrem abi ama Menekşe grip olursa işe gidemez değil mi?
Gidemez doğru. İyi ama nasıl grip olacak?
Sen Rüstem'i sizin eve yemeğe çağır abi. Gerisi kendiliğinden gelir.
Yaşa be Selim. Sana saf diyenler utansın. Dahisin oğlum sen, dahi.
Rahat otur be Rüstem. Kendi evi gibi rahat et.
Hayrola Muharrem? Durduk yerde bu ispiyoncu Rüstem'i yemeğe çağırmak işi nereden çıktı?
Yazık çocuğa be Menekşe. Grip olmuş. Bir tas sıcak çorba vereni yoktur.
Üf, günahım kadar sevmem bu Rüstem'i ya. Madem hasta bu seferlik affedeceğiz. Rüstemciğim çorba getireyim sana.
Eyvallah yengeciğim.
Al al. Çorba getir sana. Oğlum Rüstem niye uzak oturdun? Biz seni niye getirdik? Geç şuraya Menekşe'nin yanında otur. Ona bulaştırman lazım gibi hadi.
Pardon abi.
Sürekli Menekşe'nin yüzünü hapşıracaksın, tamam mı Rüstem?
Tamam abi.
Bak çorbayı getirince elini öp, daha çabuk bulaşır.
Hı. Gözünü seveyim ben Rüstem. Ne yap yap gribi bulaştır şu Menekşe'ye.
Sen hiç merak etme Muharrem abi. Bu tür pis işlerde Rüstem'den iyisini bulamazsın. <laughs>
Ayıp oluyor ama inceden kardeşim.
Al bakalım Rüstem. Limonlu sarımsaklı tarhana çorbası. Şunu iç, hiçbir şey kalmaz.
Çok sağ ol yengeciğim. Hani sen olmasan ne yapardım diyorum. Ver elini öpeyim.
Aa, ay, ay bırak elimi be. Allah seni ne yapmasın. Eğer bir yerime salyanı bulaştırdım be. Üf.
Çok yaşa.
Çok yaşa.
Ay tükürük kokası mıyım ben be? Tükürürsün suratıma. Ay.
Pardon yengeciğim. Çok fena grip olmuşum da. Hani istemeden yani.
Allah'ım sen bana sabır ver. Ay bir şey değil, bize de bulaştıracaksın hastalığını. İç çorbanı.
Yok canım tahaneler.
Ay niye bulaşsın bize?
Ay. Haydi, haydi iç çorbanı, iç, iç haydi.
Sağ ol yenge.
Kaşık vereyim. Oo. Kaşık, kaşık. Ay.
Selim, Menekşe grip edelim derken biz kendimiz grip olduk be.
Hakikaten Selim, ava gidelim derken kendimiz avlandık.
Her planda o kadar sapma olacak. Ama siz hiç merak etmeyin. Menekşe şimdi grip olmuştur.
Aa, ne oldu size böyle be? Hepiniz salya sümük olmuşsunuz. Allah sizi ne yapmasın be. Şu uyuz Rüstem'den kaptınız değil mi şifayı?
Menekşe sen de gripsin değil mi hala?
Yo.
Nasıl yani? Şimdi sen hiç hapşırmaz mısın?
Yo.
Burnun da akmaz öyle mi?
Yo.
E ama nasıl olur? Hepimiz Rüstem'den şifayı kapıp grip olurken sen nasıl olmadın?
Niye grip olayım ki? Daha geçen hafta grip aşısı yaptırmıştım.
Ne? Grip aşısı mı yaptırmıştın?
Eyvah. İşte şimdi plan elimizde patladı.
Ne planı be? Ne dersin sen?
Selim'i dövme planı Menekşe. Yaptın lan kerkelez hepimizi. Senin de yapacağın planı da. Hani Menekşe kesin grip olacaktı.
Vurma be Muharrem abi. Ben nereden bileyim Menekşe'nin grip aşısı yaptırdığını?
Ne? Demek siz beni grip yapmaya çalışırdınız ha? Ondan çağırdınız o yüz Rüstem'i. Mısınız siz be?
Ne yapayım be Menekşe? İstemem o adamın yanında çalışasın. Kıskanırım ben karımı. Ne demişler? Seven kıskanır.
Ay baştan şunu şöyle söyleseydin ya Muharrem. Madem kocam istemez ben de gitmem çalışmaya. Ay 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 ay. Kıskanç şey ne olacak? O kadar çok mu seversin sen beni ha?
Canımdan çok severim be Menekşem.
Oo.
Ay çok romantik be.
Oh. Ay be Muharrem. Tamam dur. Ay.